Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Benim adım Kaan Özler.
Benim adım... Neydi benim adım? Unuttum ya.
Mert.
<laughs>
10 yaşındayım. Bu kanalı yeni kurdum. Bu kanalda eğlenceli içerikler üretmek istiyorum. Babamla birlikte. Mesela bazen skeç.
Oo, çok fena patladı.
Bazen mafya videoları. Bazen de eğlence. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanalı ben yeni kurdum. <laughs> Benim aslında benim bir tane daha kanalım vardı.
Elini indir, görünmüyorum ben.
Onun adı Kaan Özler.
Böyle yapınca gözükmüyorum ben. İndir.
<laughs> İşte bu da benim yan kanalım. Hoşça kalın ve bay bay.
Oğlum şu yumruğunu indir.